İz Yücedağ, bu memleketin ışıkları bir daha sönmesin diye Adıyaman'a iz bırakmaya geliyor. Adıyaman'ı yepyeni bir iş merkeziyle buluşturuyoruz. Japon ve Türk mühendislerin ortak yapımıyla depreme tamamen dayanıklı elli kattan oluşan bir ticaret merkezi inşa edeceğiz. Adıyaman güvenli bir istihdam merkezi olacak. Yurt içi ve yurt dışındaki büyük firmaların ofislerinin bulunduğu, Güneydoğu ticaretinin kalbini Adıyaman'da, Güneydoğu'nun incisinde buluşturacağız. Adıyaman'ı tramvayla buluşturacağız. Yapacağımız tramvay hattı ile ulaşımı daha konforlu hale getireceğiz. Ulaşıma tramvay desteği, şehir merkezinin bir ucundan diğer ucuna tek hat üzerinde otogardan küçük sanayi sitesine kadar uzanan hafif raylı bir sistem hattı oluşturacağız. Belediye konutları. Deprem mağduru kiracıların yanındayız. Depremde mağdur olan kiracılar için hibe projesi kapsamında belediye konutları inşa edeceğiz. Özellikle de depremde eşini ve çocuklarını kaybetmiş, önceden kiracı olan annelere belediye konutları tahsis edeceğiz. Adıyaman Kart, Sosyal Destek Kartı, İhtiyaç sahiplerine dağıtacağımız Adıyaman Kart ile elektrik, su, doğalgaz, et ve market alışverişlerinde kullanabilecekleri destek ödemeleri yapacağız. Depreme dirençli Adıyaman. Adıyaman'ı depreme dirençli bir kent haline getireceğiz. Bunun yanında olası afetler için toplanma alanları, ekipman, arama kurtarma ekipleri, eğitimli arama kurtarma köpekleri ve acil ihtiyaç stoklarıyla afetlere hazırlıklı olacağız. Halkın da deprem ve afetlere karşı bilinçlenmesi adına arama kurtarma eğitimleri vereceğiz. Bir daha yaşamamak, yaşasak dahi hazırlıklı olmak için en büyük gayreti göstereceğiz. Belediyeye ait bir arama kurtarma ekibi kuracağız. Kimsenin bizleri unutmasına izin vermeyeceğiz. Deprem Anıtı, Deprem Müzesi. Yeni mezarlık yakınlarına yapacağımız deprem anıtıyla, üzerinde kaybettiğimiz insanların ismi bulunan bir anıtla sevdiklerimizi ölümsüzleştireceğiz. Yine aynı alanda bulunacak deprem müzesiyle altı Şubat'ı unutturmayacağız, deprem bilinci için başka şehirlerden gelen insanları ağırlayacağız.
Sosyal tesis projeleri. Sosyal tesis projeleriyle belediye kafe ve restoranları kuracağız. Hem vatandaşlarımızı istihdam edecek hem de halkımızın, ailelerin vakit geçirebileceği uygun fiyatlı menülerle nefes alma alanları yaratacağız. Sosyal tesislerle hem turist ağırlayacak hem de Adıyaman'a kazandıracağımız doktor, mühendis ve öğretmenler için şehri cazip hale getireceğiz. Belediye bünyesine kazandıracağımız bu para ile daha güçlü bir Adıyaman olarak her anlamda kendi geleceğimizi inşa edeceğiz. Adıyaman'ın en büyük sorunu olan istihdam sorununu çözeceğiz. Şirketler ve yatırımcılarla yapacağımız protokollerle endüstride Adıyaman'ı cazibe merkezi haline getireceğiz. Yerelde markalaşmayı önemseyerek yereldeki üreticilerimizi destekleyeceğiz. Artık Adıyamanlı iş için başka şehirlere göç etmek zorunda kalmayacak. Belediye Dil Okulları ve Gençlik Merkezi. Öğrenmeye açık herkes için dil okulları açacağız. İkinci dil öğrenmek isteyen çocuk, genç, yetişkin herkesi ayrı ayrı gruplar halinde sınıflandırarak etkili öğrenme ve belediye projeleriyle gençlerimizin yabancı ülkelere ziyaretlerini gerçekleştireceğiz. Adıyaman'ı gençler için daha yaşanabilir hale getirecek, sporla, sanatla, bilimle ve hobi alanlarıyla gençleri sosyalleştireceğiz. Hassas belediyecilik. Depremde ailesini kaybetmiş çocuklar için özel psikososyal destek ve burs desteği vereceğiz. Yeni doğan desteğiyle Adıyaman'ın bebeklerine ilk hediyeyi biz takdim edeceğiz. Depremde çocuklarını kaybetmiş ebeveynlere de belediyenin istihdam programları içerisinde yer vereceğiz. Depremde eşini kaybetmiş annelere belediye olarak her anlamda destek olacağız.
Şeffaf belediyecilik. Akrabacılık ve adamcılığı bitirecek yeni kadrolara liyakat esaslı alımlar yapacağız. Halka fırsat eşitliği ortamı sağlayacağız. Belediyeye ait her konuda halkı bilgilendirecek büyük billboardlarla alınan kararları halkla paylaşacağız. Belediye çalışanları ve toplum yararına destek projesi. Belediye çalışanlarını enflasyona ezdirmeyecek, maaş farklılıkları arasındaki makas farkını kapatacağız. Belediye çalışanlarını her konuda destekleyecek ve eşit şartlarda çalışmayı sunacağız. T Y P çalışanlarını kendi yetkinliklerine göre farklı meslek gruplarına dağıtarak hem mesleklerin yok olmamasını sağlayacak hem de vatandaşlara meslek edinme konusunda destek olarak esnafımızın işçi bulma konusunda yaşadığı sıkıntıyı giderecek. Bu çalışmayla esnafımızın üzerindeki maddi yükü de azaltacağız. Böylelikle Adıyaman'ın istihdam sorununu ve T Y P kadrolaşma sürecindeki sorunları bir nebze de olsa çözmüş olacağız. Belediye market ve manavları. Şehrin farklı noktalarında kuracağımız kent marketlerle hem istihdam alanını arttıracağız hem de halkımıza daha uygun fiyatlardan market ürünleri temin edeceğiz. Adıyaman kırsalındaki üreticilerimizden alınan ürünleri doğrudan uygun fiyatlarla halkla buluşturacağız. Ayrıca pazarcılarımız için dört yüz kişilik bir pazar alanı kuracağız. Halk Ekmek. Şehrin belirli noktalarına halk ekmek açarak halkımıza sağlıklı ve ucuz ekmek yedireceğiz. Ayrıca Adıyaman fırın kültürünü desteklemek amacıyla bir un fabrikası kuracağız ve fırıncılarımıza uygun fiyattan un temin ederek rahat bir nefes almalarını sağlayacağız. İYİ Parti Adıyaman Belediye Başkan Adayı İz Yücedağ, Adıyaman'a iyi gelecek.